Bu infaz düzenlenmesinin de öncesinde kamuoyunda şöyle bir beklenti vardı. En azından hasta mahpuslarla ilgili bir düzenleme yapılması öngörülüyordu. Ama ne yazık ki çıkan ve yasalaşan infaz yasası, bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunda bunları göremedik. O yüzden ciddi anlamda bir hayal kırıklığı var genel olarak da toplumda. Çünkü beklentileri karşılayan bir kanun değildi. Ayrıca bu kanunun zaten yapılma biçimi de aslında çok doğru değildi. Çünkü çok hızlı bir şekilde yapıldı, görüşler, diğer partilerin görüşleri dikkate alınmadı gibi pek çok durumla karşı karşıya kaldık. İnfaz yasası aslında kendi içerisinde birçok eşitliğe aykırı düzenlemeyi içeriyor. En baştan beri de İnsan Hakları Derneği olarak infaz yasasındaki ayrımcı hükümlere dikkati çekiyoruz. Ama sadece infaz yasasında değil, bir yandan Türk Ceza Kanunu yürürlükte ama aynı zamanda da Türk Ceza Kanunu'ndan daha ağır ve özel hükümler içeren Terörle Mücadele Kanunu var. Ve infaz düzenlemeleri yapılırken de genel olarak Terörle Mücadele Kanunu kapsamındaki cezalardan hüküm giyen kişiler yararlandırılmıyor. Yani burada da bir eşitliğe aykırı olarak bir düzenlemenin çifte bir eşitsizlik barındırdığını söylemek mümkün. Anayasada tabii ki de değişiklikler yapılması gerekiyor ama bu çok hızlı ilerleyebilecek bir süreç değil. Meclisin bir ay sonra kapanması söz konusu, bir tatile girecek. Dolayısıyla oradaki yasama işlemleri duracak. Aslında bir süreç yürütüldüğü söylendiği bir dönemde meclisin kapanmadan da işlemleri, bu tür işlemleri yasamayla ilgili en azından çalışmaları nasıl kanun değişiklikleri yapılacağına dair çalışmalarını sürdürmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ki de yasalar değiştirilirken özellikle akademinin bu yasaların değişikliği, hazırlıklarında, taslaklarında yer alması gerekiyor. Yine baroların buraya katkı sağlanmasının sağlanması gerekiyor. Diğer partilerinin görüşlerinin de kanunlara yansıması gerekiyor en nihayetinde. Dolayısıyla bu uzun bir süreç olacak. Ama bizim şu anda hayati bir önem arz ettiği için hasta mahpusların gerekli olan sağlık hizmetine erişmesini sağlayacak düzenlemelerin yapılmasının önünün açılması gerekiyor. Özellikle bu talebi dile getiriyoruz. En başa gelen başvurular arasında örneğin ailelerinden çok uzun, çok uzak yerlere gönderilmeleri, son dönemde kantin fiyatlarının çok fazla artması nedeniyle, yani Türkiye'de ciddi bir ekonomik kriz yaşanıyor ama bunun en büyük mağdurlarından mağdur olan kesimler de cezaevlerindeki insanlar. O dediğim gibi oradaki kantin fiyatlarının çok olması, mektuplara el konuluyor olması, doğru düzgün bir iletişimin sağlanmıyor olması gibi pek çok ihlal geliyor ve sağlık hizmetinden yararlandırılma noktasında, yeterli sağlık hizmetine erişim konusunda da çok sayıda başvuru geliyor. Yine diğer ağır hastalıklarda da kendi Belirledikleri doktora muayene olamama, onun kendilerinin belirlediği doktorun inisiyatifinde ameliyat olamama gibi bir sorun söz konusu. Çünkü orada da aslında kendi doktorunu seçme, nasıl bir tedavi uygulanacağı konusunda da hastalara hiçbir seçenek tanınmıyor. Bu da önemli bir sorun. İletişim kurma, hava alma, sosyalleşebilme, kendi özel yaşam alanına saygı gösterilmesi gibi çok sayıda hak ihlallerini içerecek şekilde dizayn edilmiş durumda. Ve bunların daha da yaygınlaşacak olması aslında kaygımızı artırıyor. Çünkü burada kişiler tamamen izole edilmiş bir şekilde yaşıyor. Yani bunların işte konumlandığı yerin şehir merkezlerine çok uzak olması, mahpusların birbiriyle iletişiminin tamamen kesilmesi gibi nedenlerle kişilerin tamamen tek başına bırakılması demek oluyor ve bu da bir insana uygulanacak, yani yapısı gereği sosyal olan bir varlığın tamamen o sosyalliğinin ortadan kaldırılması ve tek başına bir alana sıkıştırılması demek oluyor ve bu bir insana uygulanabilecek en ciddi işkencelerden birisi. Yani bunlar yapıları itibariyle aslında insanlar üzerinde bir işkence mekanı olarak değerlendirilebilecek yerler, S tipi cezaevleri. Bir süreçten, bir demokratikleşme, bir hukuk devleti olmaktan bahsedeceksek öncelikle herkesin gözünü cezaevlerine çevirmesi ve yaşamı tehlikede olan insanların çağrılarına bir an önce kulak vermesi ve bu düzenlemelerin, onların dışarıda tedaviye erişecek şekilde bir düzenlemenin bir an önce yapılması gerekiyor.